Hayatım.
Ay heyecanlandım. <laughs> Ahmet nasılsın?
İyiyim aşkım, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Müsait misin?
Evet. Buyur, müsait.
Tamam. Aslı Hanım'la test yapacağız. Şimdi veriyorum.
Tamamdır.
Ahmet Bey merhaba, nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız aslanım?
Çok teşekkür ediyorum. Buse çok heyecanlı.
Evet.
Heyecanlanma aşkım de.
Heyecanlanma aşkım.
Ha.
<laughs> Tamam aşkım.
Ha, bravo. Şimdi seni sessize alıyorum. Hemen sorulara geçiyoruz.
Tamam, bekliyorum.
Eşin Ahmet'in en sevdiği renk ne?
Siyah.
Ay bütün adamlar <laughs> siyah seviyor herhalde ya.
Evet.
Ahmet Bey,
Evet aslanım.
en sevdiğiniz renk?
Siyah.
Bravo. Bravo. Şimdi ikinci sorudayız. İlişkinizde en detaycı, en böyle bir şeye takılan taraf kim?
Ben.
<laughs> Buse.
Ya buna güzel
Ben. <laughs>
Buse.
bile Buse dedi. Peki. Ahmet,
Efendim.
ilişkinizde en takıntılı, en detaycı, ayrıntılara önem veren taraf kim?
Tabii ki de ben.
Ne?
Aa, biz bile çözdük bunu.
Ben Buse'yi daha iyi tanıyormuşum.
Yani.
Ama o da detaycı.
Yani.
O da mı detaycı?
Dedim ya hani çok düşünüyor falan.
Bir de işinden de kaynaklı aslında o detaycı olabilir.
Ama ben de detaycı.
Ama sen bence daha detaycısındır.
Öyle mi? Buse ben dedi de.
Bence de ben detaycı.
Takıntı, takıntı olarak demediniz mi?
Ya o takıntılı ama detaycı benim.
Evet. Aa.
Detaycı evet o. Takıntılı olan benim.
Detaycı sen, takıntılı o. Şimdi ne yapacağız? Neyse bakacağız. Belki bir soru daha sorarız. Hadi devam edelim.
Tamam.
Eşinin en güvendiği arkadaşının ismi ne?
Furkan.
Ahmet Bey, en güvendiğiniz, en yakın arkadaşınızın ismi ne?
Furkan.
Bravo.
Bravo.
Bildi vallahi.
Furkan Furkan şimdi bir coşkunu aldı.
Evet. <laughs> Furkan evet demiş, ne güzel diyordur şimdi, değil mi?
Benden bahsediyor diyorlar şu an.
Şimdi büyük ikramiye size çıktı.
Evet.
Eşim bunu nasıl değerlendirir? Şirket açar, bankaya koyar, yurt içi yurt dışı fark etmeksizin sürekli sürekli gezersiniz. Hangisi?
Bir kısmıyla gezerim der, bir kısmıyla şirket açarım der yani.
Ne diyelim? Peki, kabul edeceğiz. Şimdi büyük ikramiye size çıktı. Bunu nasıl değerlendirirsin? Bankaya mı koyarsın? Şirket mi açarsın? Yoksa dünyayı mı gezersin eşinle?
Bir kısmını bankaya koyarım.
Bankaya değil şirkete koyuyor.
Aa.
<laughs>
Ee,
<laughs> Şok oldu.
Bir kısmıyla gezerim.
anladım.
Yarı yarıya doğru bildim ama.
Ee, bir kısmıyla da iş kurarım.
Yani sen de. Anladım. Üçünü birden cevapladı.
Üçünü de yaptı.
Ya ama aynı şeyi yapar ki.
Anladım. Ama içinde hiçbir şık vardı ki o bankaya asla koymaz dedi senin için.
Evet, bankaya koymazsın ki.
Devam ediyoruz Ahmetciğim. Vallahi hiç olmayacak şıkkı en ilk başta söyledi.
Bankaya koymaz ama.
Eşinle hafta sonu planı yapıyorsun.
Hı hı.
Eşin sence hangisini seçer? Sinemayı mı?
Tiyatroyu mu? Kamp mı? Konser mi? Hayvanat bahçesi mi?
Kamp olsun o.
Hadi bakalım. Ahmet Bey, şimdi Buse ile hafta sonu planı yapıyorsunuz.
Buyurun. Evet.
Siz, yani sen sinemayı mı, tiyatroyu mu, kamp yapmayı mı, konsere gitmeyi mi yoksa hayvanat bahçesini mi tercih edersin?
Sinema.
Aa.
Ahmet, Ahmet.
Yine olmadı.
Ahmet kamp yapmayı sever ama.
Ama Ahmet kamp yapmayı seviyormuşsun sen ya.
Ahmet bence sevmiyormuş bazı şeyleri.
Ama genelde sinemaya gideriz.
Elendik Ahmet.
En olmayacak şıkları seçiyor.
Aynen.
Evet. Ama devam ediyoruz Ahmet, çok merak ediyoruz birbirinizi ne
Alakası yok.
Hatta Ahmet'in dört çarpı dört
kadar iyi tanıdığınızı.
Evet ama hep üç dört tane seçenek çıkıyor.
jipiyle kamp yapma gitme hayali var.
E ne yapalım Ahmet, alternatif veriyoruz, işinizi kolaylaştırıyoruz, anlamadık biz de iyi mi yapıyoruz?
Ama çok fazla alternatif var. Kafa karışıyor. Biz zaten kararsız bir çiftiz.
Kararsız bir... Niye ikizler burcusunuz siz de?
Takıntılı, <laughs> detaycı bir çiftiz.
Ne burcusunuz siz?
Ben oğlak, Ahmet balık.
Evet, zor karakterlermiş.
Ha iyi. Neyse. Eşin genelde nakit para mı kullanır yoksa kredi kartı mı?
Tabii ki de kredi kartı. Bunu biliyorum.
Şimdi bakalım. Ahmet Bey, nakit para mı kullanırsınız yoksa kredi kartı mı?
Evet, buyurun. Kredi kartı.
Ah, bunu bilir artık.
Aa. Tebrikler Ahmet Bey.
Bir nakit demesini bekledim.
Allah razı olsun.
Ben de bir nakitler sandım.
Aynen.
Hastalanınca en çok mızmızlanan taraf kim olur?
Ay.
Ben.
Hastalanınca en çok mızmızlanan taraf kim olur Ahmet Bey?
En çok. <laughs> Evet, biraz zor oldu bu. En çok Buse.
Kim mızmızlanır?
Evet.
Bravo.
Çok mu zor oldu Ahmet?
Ben diyecek diye çok korktum. Ben de korktum.
Hani bir söz vardır ya, ben hasta olduğuna değil de huyunun değiştiğine yanarım diye.
Evet.
Aynen.
<laughs> O galiba öyle bir şey.
Ay. O sensin.
Bazen bana da diyor kendisi çünkü. Hani sen diyor hastayken e,
Ne diyor?
Ay, hep panik atan falan yapıyordu o yüzden.
çekinmiyorsun falan <laughs> diyor.
Ha, panik atağın mı var?
Evet.
Aman tutmasın o panik ataklar.
Evet.
Ay çok fena, geçmiş olsun.
Genelde erkekler mızmızlanır hastalanınca.
Peki kim daha çok sizde asosyaldir?
Ahmet asosyaldir.
Hı hı. Şimdi Ahmet Bey, siz mi yoksa Buse mi asosyal?
Bana göre.
Ben tabii ki.
Ben tabii ki.
Hep çoklu şıkları yapamadık Aslı Hanım.
Bravo.
Çoklu şıkta gerçekten kafa karışıyor.
Evet, ne yapalım hayatım? Çoklu şıkta kafa karışıyormuş.
Aynen.
Duydun mu editör?
Evet.
Duydun mu?
Yani
Ahmet Beyciğim çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, ben eşinize veriyorum. Bu kısmı siz değerlendirin aranızda.
ben teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Ahmetciğim seni çok seviyorum.
Her şeye rağmen.
Seni çok seviyorum.
Hadi görüşürüz.
Ahmet almışsın zaten Trabzonları, sıkıntı yok Ahmet.
Görüşürüz. Bye.
Ahmet Trabzonları almışsın ya, altını da boş ver, önemli değil. Sen gelirken bir tane getirirsin.
Ahmet hep benim tercih edebileceklerimi düşündü. Kendisini düşünmedi hiç. Kamp istiyor çünkü o hep.
Ah, ah Ahmet.
Neyse artık.
Ee,
Burada bile fedakarlık yaptı ya, ne yapsın bu çocuk?
Aynen.
Çok sevgiler Ahmet Bey.
e, Aslanım ben de ilk gün e, kaybetmiştim
Görüşürüz Ahmet.
Görüşmek üzere.
hatırlıyorsanız ilişki testini bir sorudan. Eşim de çok üzülmüş. Şimdi beni gram altında bekliyormuş.
Ay yerim, ay kıyamam ya.
Evet.
Bu hikayede yanan yine beyler oldu.
Çok üzülmüş.
Evet.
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 Neyse artık yananı görür Allah diyelim, görür
Herkesin bir soru cevaptan.
Aynen öyle.
inşallah diyelim.
Tamam.
Ve artık haftanın birincisi kim oldu çok merak ediyoruz. Onu belirlemeden önce bugün acaba Buse Gelin'e kaç puan vereceksiniz? Şimdi puanlamaya geçelim. Hazır mısınız?
Evet.
Hazırız.
Puanlamadayız.
Benim sana puanım.
Bekliyordum. Çünkü kendisinin kazanması için böyle bir şey yaptı.
Benim sana puanım.
Sırf burada kazanmak için karakterini satmaya gerek yok. Seni çok yanlış tanımışım. Yaptığında çok büyük bir saygısızlıktı.
Az sonra.